Merhaba arkadaşlar, İşkur'dan işsizlik maaşı başvurusu mu yaptınız ve bu reddedildi mi? O zaman 1177 TL'yi otomatikman alabileceksiniz arkadaşlar. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı pandemi sosyal destek ödemesinin yanı sıra kısa çalışma ödemesi ve ücretsiz izin ödemesi başvurularına devam ediyor. İşkur'dan işsizlik maaşı başvurusu reddedilene 1177 TL'lik destek ödemesi yapılacak arkadaşlar. Yeni tip koronavirüsün ekonomiye etkilerinden ücretli çalışanlar, yevmiye ile iş yapanlar, herhangi bir sosyal güvencesi olmayanlar normalleşme sürecinde bir an önce gelinmesini bekliyor. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı açıkladığı paketlerle birçok kesime ulaşmaya çalışıyor arkadaşlar. Bu süreçte iş yeri kapananların olduğu yerlerde çalışanlara kısa çalışma ödemesi yapılacak. Kısa çalışma ödemesi prim ve gün sayısını karşılamayanlar için ücretsiz izin ödemesi yapılacak arkadaşlar. İşten çıkarılanlar için işsizlik maaşı ödemesi gerçekleştirilecek. Diğer bir gelişme de işsizlik maaşı başvurusu İşkur'dan reddedilenlere 1177 TL'lik destek ödemesi de yapılacak arkadaşlar. Bunun için Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk bir açıklama yapmıştı. 15 Mart 2020 tarihinden sonra işten çıkarılan çalışanlara yönelik olarak bir gelişme yaşanmıştı. İşverenler SGK modülü üzerinden ücretsiz izne çıkarılanlar için SGK bilgileri ve iletişim bilgilerini giriş yapmaları isteniliyor arkadaşlar. 15 Mart 2020 tarihinden sonra işten çıkarılan vatandaş İşkur'a işsizlik maaşı başvurusu yaptığı halde başvuru şartlarını taşımadığı için reddedilen herkese destek ödemesi yapılacağı Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından belirtildi arkadaşlar. Çalışanlara yapılacak günlük 39 lira 40 kuruşluk aylık toplamda 1177 TL'lik ödeme gerçekleşecek. Cumhurbaşkanlığı kararı ile bu süre 3 ay daha uzayabilecek arkadaşlar. Sayın Erdoğan eğer uzamasına karar verirse 3 ay daha uzayabilecek. Bu ödemeyi almak için vatandaşların herhangi bir emekli maaşı almıyor olması gerekiyor. Herhangi bir işte çalışmıyor olması gerekiyor. Maaşlar her ayın 8'inde ücretsiz izne çıkarılan vatandaşların hesabına yatırılacak arkadaşlar. Bu güzel bir gelişme. İşsizlik maaşına güvenip de işsizlik maaşı alamayanlar için gerçekten güzel bir gelişme. Sizin de yorumlarınızı aşağıdaki yorum bölümünde paylaşmanızı bekliyoruz.